Torrent'in spor medyasında özellikle eski spor yazarlarından çok büyük desteği var. Allah'tan getirmişmiş Galatasaray gibi yazılar yazıyorlar. Ve Fatih Hoca'yla da mukayese ederek Fatih Hocayı yerin dibine atıyorlar. Ya ayıp ya. Ayıp. Hadi bırakın Galatasaray'ın eski topçusu, mopçusu falan, onlardan da vazgeçtik de. Ya bir Türk antrenör olarak sana UEFA Kupası kazandırdı hiç yenilgisiz ya. Ya en azından tarihe bir hürmet eder insan ya. Ha hata, hay hata
8 şampiyonluk var.
Ya Fatih Terim'in yerine gelen adam Fatih Terim'i unutturmalıydı.
tabii.
Hiç akla
Ha, yani
Daha kariyerli olmalıydı.
getirmemeli.
ha?
Evet.
Hayır abi yani şöyle. Tabii ki hataları var Fatih Hoca'nın da. Olmaz olur mu? Hatası Allah'a mahsus o iş. Yani ama yani siz şimdi evet güzel söyledi. Semih'ten sağ bek icat ettiniz. Tebrik ederim vallahi. Kolay bir iş değil yani. Ha. Ben yapamam.
Ya ne çalımlar yedi kenarda Allah aşkına ya.
10 kişi oynarım.
Evet.
Yine oynamam Semih'te.
Genç takımdan belki bir destek.
Ha Semih'i oynatırım. Stoper oynatırım.
Nwakaeme'nin attırdığı bir gol vardı ya Trabzonspor'a o kalabalığın içinden çıkarıp onun aynısını yaptı Maxim.
Yani
Arkaya kesti ortayı biliyorsun, gol oldu.
Evet.
sonra
Bu üçüncü penaltısı Berkan'ın. Bu nasıl sorumsuzluk ya? Rize'de yaptın. Altay maçında yaptın. Burada da ayağını uzattın. Her yere sokma ayağını ya. Soktuğun her yerde sorun yaratıyorsun Berkan Efendi. Ben Kuntz'a da şaşırıyorum. Dün gece konuşmuşlardı biliyorsun.
Onu konuşacağız milli takımda.
Ben şaşırdım ya. Şu 15. sırada oynayan Galatasaray'ın orta sahası en kötü iki adamını Kuntz milli takımı alıyor ya.
En çok eleştirilen,
Enteresan ya.
onu son bölümde konuşacağız.
Taylan'la Berkan'ı. Ben de bu Alman teknik direktör sadece koşuya dayalı mı bakıyorsunuz siz ya? Herhalde Almanca bildikleri için alıyorsunuz. Özellikle Berkan'ı. Ben öyle tahmin ediyorum. Neye güvenerek bunu milli takıma çağırdınız?
Onu konuşacağız.
bu şey vardı bir tane. Bir Roman neydi onun adı oynamayan?
Çiçildao.
O her maçın hayır ilk 11'indeydi.
Morutan var. Evet ikisi.
Bu sefer oyuna bile girmedi. Ve kenardaydı da bir de üstelik hani sakat olur da dersin ki abi adam sakattı kardeşim.
Abi Feghouli'yi götürmüşsün. Evet.
Kenarda Feghouli'yi götürmüşsün. Değil mi? Oyunu yani bir 1-0 öne geçmişsin sonra bir gol yemişsin. Yani Feghouli'yi al bir oyun kontrolün altında kalsın bir süre. Değil mi? Ve yani
Canım abim kafayı takıyor bak. Bunu Barcelona maçında oynatmadı. Öyle ağam şahım yok. Cezayir milli takım hocası açıklama yaptı ya. Feghouli'de bir şey yok, çıkacak oynayacak dedi milli maçlarda.
evet.
Ya sen Antep'e götürüyorsun.
Evet soyunduruyorsun.
Soyunduruyorsun, kulübede oturtuyorsun. Oynatmıyorsun. Sonra diyorsun risk vardı. Riskli adamı niye getiriyorsun o zaman?
Ha.
Kalsın İstanbul'da.
Tabii canım getirme.
Ben kulübede oturuyorsa adam oynar demektir.
Tabii.
Ben onu algılarım.
Aynen.
Yanlış mı?
Aynen. Aynen.
Oynatmıyorsan bizi aptal yerine koyma ya.
Aynen. Aynen.
Doktorun bir açıklaması var mı? Sağlık kurulu bir açıklama yapmış mı? Hayır. Kimin ağrıları var dediler.
Geçen sefer. Feghouli'nin ağrıları varmış. Barcelona maçını oynatmamış. Bir de bir yerde duymuştum Muhammed Mustafa'nın. Hayır abi, Barcelona maçından sonra çıktım giderken iki loca yandaki Galatasaray yöneticisi koluma girdi. Sordum, çok üzülmüş. 2-1. Yani o da oturuyordu, çok kalabalıktı, çıktık. Niye dedim bu Gomis'le başladı ya, çok kötü yorgundu. Biz de sorduk dedi kendisine. Dedi maç uzarsa, uzatmaya giderse ben Mustafa'yı o zaman kullanacağım.
Çok güzel ya. Yani
Ya sen önce kullan. Uzarsa uzasın, uzamazsa uzamadı maç. Ne oldu şimdi?
<laughs>
Belki Mustafa ile başlasaydın o gol.
hakikaten böyle mi cevap vermiş?
Evet ya. Evet ya. Bak ne diyorum sana. Kemal abi şaka söylemiyorum ya. Ya ben mi bunları söyleyeceğim? Yani biz eleştiriyoruz. Ben istemez mi? Geldi çatır çatır başarılı oldu. Kaç maç, kaçıncı mağlubiyet oldu bu şeyin?
Ben saymam öyle şeyleri de.
12 maçın kaçıncısını kaybetti? Güven abi de var mı Torrent'in bilmiyorum.
Torrent'in mi? Hemen hemen sayayım şurada.
7 gol belli. 13 maç 31 tane şey var. 2 galibiyeti, 2 beraberliği galiba 13 maçta.
Kaçı? Ya Torrent ligin ikinci yarısında gelmedi mi?
Abi zaten
Evet. Hayır. Giresun maçından sonra geldi.
Giresun maçından sonra
İlk maçtan sonra.
pardon şeyi okuyalım. Giresun maçından sonra evet. Hatay'a mağlup.
Evet.
Kasımpaşa'ya mağlup.
Evet.
Trabzon'a mağlup.
Evet.
Alanya ile berabere, Kayseri ile berabere, Göztepe ile berabere, pardon 2-1 mi o?
2 beraberliği.
2-2. Rize'ye galip.
Göztepe'yi yendiler.
Göztepe 2-1. Rize'ye 4-2 galip. Konya'ya mağlup. Beşiktaş'ı 2-1 yenmiş. Gaziantep'e 3-1 mağlup.
Var zaten ekranda da.
Yani ha orada
Var mı? Bakalım mesela kaçıncı haftadan sonra Atakaş'tan bundan sonra bak.
Evet.
Bak 3 mağlubiyeti arka arkaya. 2 5 mağlubiyet 15 puan yok.
5 maç kaybetmiş.
15 puan yok. 3 galibiyeti var. 2 de beraberlik var. Göztepe maçları penaltılı galibiyetler.
Ama Barcelona maçlarında ve Beşiktaş derbisinde iyi oynayan Galatasaray var.
Çay en iyisi. Tamam.
Trabzon maçında da yine iyiydi.
Hayır bir defa bir şey söylüyorum. Bak bu bir çelişki. Şunu söylemek yanlış. Diyor ki Avrupa maçlarından sonra lige dönmek zordur diyor. Barcelona maçından sonra oynadın Beşiktaş maçını.
evet.
Yendin. Beşiktaş'a döndün o gün. Niye Beşiktaş maçından sonra evinde kalıyorsun, Trump bir yere gitmeden Beşiktaş o zaman hazırlanmıyorsun Barcelona'ya?
Yani.
Ya ben şunu söylemeye çalışıyorum.
Peki.
Yani işte dediğim gibi birileri birilerinden akıl alıyorlar. Ya tutarsa diye gönderiyorlar. Güven abi aslında noktayı doğru söyledi. Öyle bir teknik adam getireceksin ki Fatih Terim tartışılmayacak. Fatih Terim'den sonra Galatasaray, Ünal Aysal Mancini'yi getirdi ya.
Galatasaray'da işler iyi gitmiyor aslında Kemal abi. Gaziantep maçında da gördük.
Ne gördük? Şimdi benim burada iki tane görüşüm, soru görüş karışık.
Kerem'in ayağını gösterdik biraz evvel.
Evet.
Şeyde, bizim ekranda. Kerem maçı tamamladı mı?
Tamamladı.
Herkesten hızlı koştu mu?
Koştu.
Geçmiş olsun. Şimdi geleyim Gaziantep'in savunmasına. Bu Ginobili, Kolkır ve Toska üçlü oynuyorlar. Oynatılıyorlar daha doğrusu.
Beşli de üçlü ama beşli oluyorlar sonra. Evet.
Yani göbek üçlü öyle diyoruz biz. Ya hoca ya şu arka tarafı Kolkır, Ginobili ortası, bir kenarı Toska, bir kenarı da Kitsu'yu yapsana dörtlü. Bak bakayım seni kimse kolay kolay yenebiliyor mu?
Antep'in hocasına diyorsun Erol Bulut'a.
Evet. Yani. Bak bakalım, yap bir gün, yap biraz dene 2-3 maç. Dörtlü, bu dörtlüyü. Recep gibi bir adamın var, uçar kaçar orta sahada.
5-3-2 gibi oynuyor zaten.
Yani. Doğan öyle. Her pozisyonda, her topta kelleyi koyuyor, oynuyor. Yap şunu dörtlü ya. Sen nereden bulacak? Kim? Hangi takımda var ya? Djinobocu ve Kolkur gibi iki tane göbek adam.
Kolkur Fenerbahçe dedi istemedi ya Pereira.
İstemez Pereira çok bildiği için.
Oynatmadan gönderdi.
Bu arada mutlu bir haber. Kadınlar Sev Kupası'nda şampiyonluk geldi.
Eczacı mı?
Eczacıbaşı'nı tebrik edelim.
Tebrik ediyoruz.
Tebrikler.
Bir Avrupa Kupası daha kazandık voleybolda.
Evelallah.
Ya Erol Bulut, evet.
Bir markayız artık.
Erol Bulut'a bir şey daha söylemek lazım.
Ha.
Gaziantep 30 kaç puanı var? Gaziantep'in
40.
40 puanı var. 34 puanını Gaziantep'te almış. 40 puanın 34'ünü.
Evet.
Geri kalan 6'sını dışarıda almış.
Dışarıda başarısız.
Ya Erol Hoca şu 6'yı bir <laughs> 20'ye çıkarsa şampiyon olacak neredeyse yani. Bu dengesizliği de bir çözmesi lazım yani, değil mi?
Kadro olarak
Ama çok eksikleri vardı bir ara. 9 futbolcusu yoktu evet.
bir aralık çok evet.
12 futbolcusu yoktu.
34 puan dışarıda.
Sakat,
Evet.
Trabzon'un dış sahalarda aldığı puan 37.
Covid oldular. Yani sonuçta Galatasaray takımı Barcelona'ya bu oyun oynamışsa, Kemal abi böyle söylüyor.
İç sahada aldığı puan 30.
1-0'da öne geçmişsin. Hiç atak yapmadığında tek atak vuruşuna gol yapmışsın.
Evet.
Ya Allah aşkına. Kenar çağıracak. Diyecek ki Barcelona oyun sistemine dönün. Alan bırakmayın. İçeri 1-0 gireceksin. İkinci yarıda öyle oynayacaksın. Sana rakip nerede pozisyon bulacak ya? Ben bunu anlamadım yani. Oyuna müdahale böyle olur. Ben o yüzden diyorum ya, Torrent'in kenardan oyuna müdahalesi sıfır ya. Sıfır oyuna müdahalesi. Oyuncuları da şaşırıyorum. Ya sizin aklınız çalışmıyor mu? Yorgunsanız, psikolojik eğer fiziksel ve zihinsel olarak bir yorgunluğunuz varsa, hiç bilmiyorsan Galatasaray Barcelona ve gruplardaki kompakt futboluna dönsen geniş alan bulamaz. 1-0 biter maç.
Bak.
En kötü 1-1 biter.
Levent'ciğim bak çok güzel bir yere temas ettin.
Hangi saha yönetmeni bunu yapacak? Saha yönetmeni diyorum. Dışarıdan değil.
İçeride de böyle bir oyuncu yok.
İşte onu soruyorum.
Ben olsam takımda beyler söylerim. Her şey teknik direktörden değil. Ya eğer müdahale etmiyorsa, yardımcı olmuyorsa Torrent saha içerisinde bilecek ki bizim fiziksel olarak uğraşamıyoruz. Zaten Antep çok üstümüze geldi. Bizim rakip kaydı etkinliğimiz yok. Dolayısıyla golü de attık. O golden sonraki süreçte biz Avrupa'daki oyunumuza dönelim. Hem nefes alalım, hem topu rakibe bırakalım. Hem de neydi onun adı? Rahat oynayalım. Ekonomik kullanım enerjimizi bir oyuncunun demesi lazım. Bunun oyun lideri yok. Oyun lideri dediğin adam kulübede oturuyor. Getiriyorsun, oynatmıyorsun. Feghouli.
Değil mi? <laughs>